C B N News, Nijerya'da yirmi dört Aralık iki bin yirmide kaçırılan Brethren Kilisesi pastörü Bulus Yakuru'nun serbest bırakıldığını duyurdu. Pastör, IŞİD ile bağlantılı bir grup olan Boko Haram örgütü tarafından kaçırılmıştı.
Noel'den hemen önce Boko Haram Pemi köyüne saldırarak bir pastörü kaçırdı. Saldırı sonucunda yedi kişi hayatını kaybederken bir kilise ve birkaç ev ateşe verildi. C N N kaçırılan altı kişi daha olduğunu bildirdi ancak durumları hakkında net bir bilgiye ulaşılamadı. C B N News, Nijerya'da yirmi dört Aralık iki bin yirmide kaçırılan Brethren Kilisesi pastörü Bulus Yakuru'nun serbest bırakıldığını duyurdu. Serbest bırakılma, Borno valisinin olaya müdahale etmesi ve pastörün yardım çağrısında bulunmasından sonra gerçekleşti. Yakuru bir video açıklamasında, "Yaşamamı istiyorsanız validen ve yerel yönetim liderlerinden beni bu acıdan kurtarmasını rica ediyorum. Lütfen benim için dua edin. Ailemi ve akrabaları arayabilmem için son gün. Serbest bırakılmamı isteyen herkes yardım etmeli ve beni kurtarmalı. Lütfen beni bu acıdan kurtarın" ifadelerinde bulunmuştu. Hükümetin talebe yanıt vermesi üzerine pastör serbest bırakıldı. Aralık ayında Kuzeybatı Nijerya'da üç yüz öğrenciyi kaçıran Boko Haram terör örgütü, Chibok bölgesine yönelik saldırılara devam ediyor. Chibok topluluğu başkanı Nikeki Muta, Boko Haram Chibok'u dünya yüzeyinden silmek istiyor dedi.